Uzaydan birebir aldığı, uydulardan birebir aldığı görüntülerle CAOC, ileri hava harekat merkezi bunu yürütebiliyordu. Yani bu hava resminin oluşturulması çok ciddi bir işti. Hava kuvvetlerinin yanında uzayın, yani zaten hava dendiği zaman uzay da gelsin aklınıza bu arada. Hava kuvvetleri sadece şey değildir, hani işte dünyanın %70'i sularla, %30'u karalarla kaplıdır. Fakat hava sathı dediğiniz zaman bunun tamamı gelmesi, dünyanın tamamının aklınıza gelmesi lazım. Bunun üstünde bir de uzayın aklınıza gelmesi lazım. Hava kuvvetleri demek budur aslında. Ve dediğim gibi Taliban'ın hiçbir hava gücü olmamasına rağmen Afganistan'da hava kontrolünü sağlamak için bile onlarca element kullanıldı. Onlarca element kullanıldı. Yani uzaydaki askeri uydulardan, CIA'nin kendi uydularından tutun, dronlardan, keşif uçuşlarından ve binlerce yapılmış sortilerden bahsediyorum. Atılmış binlerce mühimmattan bahsediyorum. Bu hava üstünlüğüne rağmen yine kesin zafer kazanmak için ciddi anlamda efor sarf etmek zorunda kaldı Amerikalılar ve koalisyon güçleri. Hava harekatları, şimdi Afganistan'a yapılan hava harekatı klasik bir hava harekatıdır bu arada. Konvansiyonel bir hava harekatıdır. Akıllı akılsız mühimmatlar kullanılmıştır. Kara birliklerin önü açılmak için yakın hava desteği denen, işte CAS denen, CAS, Close Air Support denen görevler icra edilmiştir. Klasik bir hava harekatıdır aslında. Bunun üstünde size söylemek istediğim bir savaş daha var. Bu hava taarruz konseptine yeni bir şey getirmiştir. Hava kuvvetlerine de yeni bir konsept getirmiştir. Hava taarruzuna. Bu da nedir? Libya Harekatı. Ocak 2011'de yapılan Libya Harekatı. Libya Harekatı klasik hava kuvvetleri kullanımına yepyeni bir boyut getirmiştir. Nasıl yeni bir boyut getirmiştir? Libya Harekatı, Ocak 2011'de Libya Harekatı başladığı zaman 26.000 tane sorti uçuşu. Bu sorti uçuşların hepsi saldırı maksatlı, taarruz maksatlı sorti uçuşu yapılıyor. Yaklaşık 26.000 sorti uçuşu yapılıyor. Ve 7600 adet hassas güdümlü mühimmat kullanılıyor. Bunların 3600'ü yanlış değilsem lazer güdümlü, 3000'i ise GPS güdümlü mühimmatlar. Libya Harekatı'nı diğer hava harekatlarından, ya bu arada örnek verebileceğimiz çok fazla hava harekatı var. Yani İran'dan tutun, Afganistan'dan tutun, Gürcistan Savaşı, Rusya yakın zamanda hatırlıyorsunuz Gürcistan'a saldırdı. Ki Gürcistan'da hava kuvvetleri nasıl kullanılmaz onu gösterdi. Başka bir videoda da onu anlatırım size. Orada da hava kuvvetleri zaafa uğradığı takdirde kara kuvvetlerinin nasıl bir zafiyete uğradığını görüyorsunuz bu arada. Hava kuvvetleri o kadar önemli bir şeydir aslında. Libya harekatına dönecek olursak dediğim gibi 7600 tane hassas güdümlü mühimmat kullanılıyor. 3600'ü lazer güdümlü, 3000'i GPS güdümlü mühimmatlar. Libya harekatını yani diyeceksiniz ki işte tamam güdümlü mühimmat kullanmış. Bunun boyutu nedir? Yani diğer hava harekatlarını ayıran boyutu nedir? Diğer hava harekatlarını ayıran boyutu şu. 7600 tane hassas güdümlü mühimmattan başka mühimmat kullanılmıyor bu hava harekatında. Sadece hassas güdümlü mühimmat kullanılıyor. Akılsız mühimmat, serbest düşüşlü bombalar falan kullanılmıyor. Lazer güdüm ve GPS güdüm ne demek? Size şöyle anlatayım. Siz bu mühimmatları istediğiniz binanın istediğiniz penceresinden içeri sokabilirsiniz. Bunlar bu kadar hassas hedefleme sistemlerine sahiptir.
Ve bu hani hassas güdümlü mühimmat denmesindeki sebep de budur. Lazer güdümlü dediğiniz zaman bir kara birliğinin, tamam mı, ileri bir keşif birliğinin yerden lazer dezignatör işaretleyici denen bir hedefi işaretlemesiyle uçağın attığı füze o lazere doğru hedeflenip gidecektir. Yani daha geniş bir şey de ben size şeyi anlatıyorum, kaba halini anlatıyorum. O lazerin noktaladığı yere doğru 50 ya da 100 metrelik bir sapmayla o hedefi vurması demek aslında. GPS güdümlü ise başka hava unsurlarıyla işaretlenen bölgeye savaş uçağından o mühimmatın yazı şey sistemine, hedefleme, guiding sistem, rehberlik, guiding sistem, <laughs> Türkçe bilmiyormuş gibi oldum. Yani hedefleme sistemine şeyini giriyorsunuz, koordinatlarını giriyorsunuz ve koordinatlarını girdikten sonra bunu uçaktan fırlattığınızda kendisi o girdiğiniz koordinata doğru kendisi yol alıyor ve menzilleri çok uzun. Bu hava harekatının akıllı mühimmatların kullanılması ise harp prensiplerinden olan güç tasarrufu prensibinin uygulanabilirliğini de ortaya koyuyor. Nasıl ortaya koyuyor? Hassas güdümlü bir mühimmat kullanmadığınız zaman bir mühimmatın, normal bir havadan karaya mühimmatın hedefleme oranı %60'tır. Yani şöyle düşünün, savaşlarda her zaman en kötü ihtimal düşünülerek tedbirler alınır. %60 vurma oranına sahip bir mühimmat kullandığınız zaman atıyorum 20 tane hedef belirlediniz, değil mi? 20 hedefin 20'sini de yok edebilmeniz için 40 tane mühimmat atmanız gerekiyor. Yani 2 ile çarpıyorsunuz. Hedef sayısına atılacak mühimmatı 2 ile çarparak hesaplıyorsunuz. 10 tane varsa 20 mühimmat hesaplıyorsunuz. 20 tane varsa 40 ile hesaplıyorsunuz. Hassas güdümlü mühimmatlarda ise, bu akıllı güdüm sistemleri olan mühimmatlarda ise siz hedefle mühimmatı eşit sayıya getiriyorsunuz. Çünkü tek mühimmatla tek hedefi vurabiliyorsunuz. Ve bu da size yani maliyetin düşürülmesini sağlıyor ve kuvvet tasarrufu sağlamış oluyorsunuz aynı zamanda. Bunun uygulanabilirliğini arttırmış oluyorsunuz. Bunun dışında bu hava harekatının diğer bir etkisi de şu olmuştur. Koalisyon güçleri, yani Avrupa Hava Kuvvetleri neredeyse hiç şey kullanmamıştır. Kara gücü kullanmamıştır. Sadece hava kuvvetlerini kullanmıştır ve hiç kayıp vermemişlerdir. Hiç kayıp vermedikleri için de medya, ki medya bir savaş alanıdır bu arada, medyada halkın psikolojisini düşürecek bir haber çıkmamıştır. Çünkü savaş dediğiniz zaman aklınıza şu gelsin. İkinci Dünya Savaşı o coğrafyada, yani bütün coğrafyalarda yaşayan, İkinci Dünya Savaşı'nın cereyan ettiği bütün coğrafyalarda yaşayan her 3 kişiden birinin yakınını kaybetmesine neden olmuştur. Ve bu sivil halk üzerindeki bir psikolojik tahribattır aslında. Libya'da yapılan harekat ise hiç kayıp verilmediği için ve kara kuvvetleri kullanılmadığı için yapan tarafa, yani koalisyon güçlerine, koalisyon güçlerinin bağlı olduğu ülkelerde sivil bir psikolojik baskıya neden olmamıştır. Bu açıdan da rahat icra edilmiş bir harekattır. Kara gücü neredeyse kullanılmadığı için Afganistan harekatından çok daha düşük maliyetlere gelmiş ve politik hedeflere çok daha hızlı ulaşılmış bir harekattır bu. Bu açıdan da yani hava harekatları içerisinde de çok ayrı bir konsepti vardır Libya Harekatı'nın. Libya Harekatı dediğiniz zaman aklınıza şu gelsin. Yüksek teknoloji hava kuvvetlerinin ve kısmi deniz kuvvetlerinin kullanıldığı bir harekat gelsin aklınıza. Fakat şöyle bir şey vardır. Politik hedeflere ulaşmak, aslında demek istediğim şey şu. Üç kuvvet unsurundan, işte kara, deniz ve hava kuvvetleri unsurundan hangisi daha önemlidir sorusu çok zor bir sorudur. Bu kuvvetleri birbirinin önüne koymak biraz zordur. Şu açıdan zordur. Şimdi hava kuvvetleri politik hedeflere ulaşmak için çok hızlı olabilir. Çünkü yüksek irtifaya çıkıyorsunuz ve hızlı nüfuz edebiliyorsunuz. Teksif edebiliyorsunuz, yoğunlaşabiliyorsunuz. Bunu da çok hızlı yapabiliyorsunuz. Evet, bu önemlidir. Fakat bu coğrafyadan coğrafyaya değişir. Siz hava kuvvetleriyle hızlı bir teksifi Rusya'ya karşı yapamazsınız. Rusya'ya bunu yapmanız için yapmanız gereken Rus kara kuvvetlerini etkisiz hale getirmektir. O yüzden bu kuvvetlerin bu kuvvetlerin birbirinin önüne koymak çok zordur. Evet, bugün hava kuvvetleri diğer ikisine göre çok daha farklı etki etmiştir savaş alanına. Çok farklı sonuçlara neden olmuştur. Çok fazla yeni konsept gelmesine neden olmuştur ama kara ve denizin önünde değildir bu. Ve kesin zaferi hiçbir zaman sadece hava kuvvetleriyle alamazsınız. Kesin politik sonucunuzu alabilirsiniz hedeflediğiniz politikaya göre. Ama kesin zafere ulaşmak çok zordur sadece hava kuvvetleri kullanarak. Kesin zafere ulaşabilmeniz için yapmanız gereken hava, kara ve deniz kuvvetlerinin arasında çok sağlam bir emir komuta zinciri kurmak, emir komuta birliği kurmak ve bunların zafer kazanması için gerekli tedbirleri almaktır, önlemleri almaktır. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Hava kuvvetlerinin etkisini anlattım, prensiplerini anlattım, bununla ilgili yazılmış doktrinleri anlattım. Sizin de bununla ilgili fikirleriniz varsa, eklemek istediğiniz şeyler varsa ya da benim yanlış söylediğimi düşündüğünüz şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yapıcı eleştirilerinizi her zaman belirtin yorumlarda. Önümüzdeki videoda da spesifik bir savaş üzerinde de durabilirim ya da kara ya da deniz doktrinleri üzerinde de durabilirim. Bu arada kara ve deniz doktrinleri üzerinde de duracağım videolar yapacağım ama sıralamasını neye göre tutarım bilmiyorum açıkçası. Dediğim gibi yapıcı eleştirilerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar dilerim.